Merhaba YouTube. Bugün Half-Life 2'ye kaldığımız... Half-Life 2 nereden çıktı? Tabii çok video çektiğim için karıştırdım. Half-Life 1'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Bu Perfectionable silah almıştık. Bu silah şey, hani hastaneye benzeyen yerde bir tane manyağa işkence yapmıştık ya. Onun kolu. Böyle tuhaf silah var. Böyle göründe bakmayın. Mermisi tükenmiyor bunun. Bunu arılar mıdır nedir geri dönüyor. Kutu kırma konusunda kötü anladık. Ay bu ya. Ama adam öldürmede fena sayılmaz. Ama şimdi ben bunu kullanmayacağım. Save diye başı Barney gelecek. Kim lan Barney'e yan sıkan? Oha. İkiz misiniz lan siz? Al öldür. 3 canla oyun mu bitireceğim? Abi şu var pompalıdan nefret ediyorum ya. İlla sinirimi bozduracaklar. İlla yemeğini bozduracaksınız bana. Oha. Şimdi bunlar kendilerini çok zeki sanıyorlar. Buranın arkasında makine olduğunu bilmiyormuş gibi davranayım. Oha çok zekisiniz. Pompalıya ara veriyorum. Bu her dakika mermisi bitiyor. İnsan bir can koyar şuraya da ben burada can bulurum. Garanti çıkar yani. Garanti çıkar dedim de çıkmadı. Şimdi ben save yapayım. Bunlar pat. İşte bunlar bomba değildi, doğru. Evet. Save it. Şimdi aşiret geliyor. Aşiret. Hı. Biz bunların aileyi şey yapmıştık ya. Bunların kardeşine hastanedeyken dövmüş. Vay be abi, elini ayağını yiyeyim. Hey yüce tanrım. Sonuçta beni gördünüz dediğim anda öldürün beni. O değilmiş. Pompalıya ara veriyordum bir de, değil mi? Geronimo. Lan. İntihar etme girişimleri. Vol 1. Tanktan korksak GTA'da da tank sürmezdik yala. Tamam. Koşma zamanı değil. Bak böyle fake atarlar adama. Böyle fake atarlar. Buraya bak. Sen buraya dönerken ben de kaçayım.
Tam çok iyi bir yerde durdum. Tamam. F6 da dedik. Süper. Aha burada. Şimdi arkadaşlar şu kutuları kıralım. Size aşık olabileceğiniz bir yere götüreceğim. Üf, ya Half-Life'da aşkı göstereceğim size. Buyurun arkadaşlar. Half-Life'da aşk. İşte Half-Life'da aşk bu. Böyle güzel bir yer yapmışlar oyunda. Daha iyi aşk mı olur dediğim anda yine öldürün beni. Tabii ki de değil. Şimdi aşkı göstereceğim size. Heh, gel dostum. Bir de bu Barney'i bazen öldürürdüm. Ne çok işime yarayacak. Burayı bilmeyen çoğu kişi var. Öğrensinler. Storage. Ah, aşk işte. Aşk bu. Aşk bu ya. Aşk bu be. Topla topla. Abim ne varsa topla. Şimdi bakayım. Hepsinde yenile. Bakayım bozukayı da yok. Bozukayı nasıl yeneceğim? Gebereceğim gideceğim şimdi. Tamam. Bu zaten problem yok. Tamam. Vay be. İşte ben de bundan bahsediyordum. Tam da fullenmişken save yapalım. Barney bu iyiliğini unutmayacağım. Hayatım boyunca seni koruyacağım. Tank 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 tank. Yine kandırdım. Hep de inanıyor bu salak. Şimdi büyük risk yapacağız. Oh. Ballıydım, düşmedim. Genelde hep düşerim. Şimdi save yapalım düşme ihtimalimize karşı. Yine düşmedim. Oh my god. Yine düşmedim. Ve yine düşmedim. Evet. Yine düşmedim. Şimdi buradan sniper olarak geçindiğimiz, aslında sniper değil ama sniper diye geçiniyoruz. Oyuna koymamışlar sniper. Yine burası boş gibi. Ama aslında Vestel. Pardon ya, söz vermiştim. Ama boş gibi değil. Neyse F7 diyeceğiz. Yani üzülmeye gerek yok. Boş gibi ama burada çaktırmadan pusmuşlar. Benim de inanacağımı sanıyorlar. F6 yapalım. Aha. Ya niye zıplamıyor bu ya?
Ne haber pompa? God HGX'yi de çalıştırmışsın maşallah. Sıkıyorum sıkıyorum ölmüyorsun. Zombi yok değil mi? Tamam, can full. Yine F6. Ah şimdi zıplamakla uğraşacağız bir saat. Saat ne ya? Şimdi ben niye bir saat aşağı indim ki ya? Tamam artık. Basmıyor ya abi, tuş basmıyor ya. Bak şimdi bastı. Oha. Can acıma sesi geldi. Can hala 100. Burada çok kötü bir şey olacak. Ben yokmuşum gibi davranın beyler. Ulan illa sinirimi bozacaksınız ha. 2'de ölürsünüz böyle. Bu 3'te öldü. Adalet nerede? F6 diyelim demeyelim. Bu abimiz burada. Bu da 3'te gitti. F6 şimdi diyelim. Lan. Tamam abisi. Anı. A. Bu Hayley'i çok pis düşüresim var. Ama onu düşüremiyorum. Şu kapıyı kıracağız. Ama tam şu herifi vursam nasıl olur? Kim vurduya gidiyor bunlar da. Ya save yaptım da. 10 can var ya. Ya bir önceki save'de gidemiyor muyum? Abi yok ya. 10 canla şimdi ne yapacaksak? Hay ben aptal kafama. Al işte Ufuk, ne mutlu sana, 10 canın kaldı. Ya şurada bir can olsun bari. Can. Ha. Ah. Maşallah. La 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 lop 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 lop. Bu geçti mi? Neyse F7 diyelim. Can çok gitti. Ne taraftaydı bunlar? Ha. Loading. İşte bu. Tasarruf diye buna derler. Coşturdum yine. Allah kahretsin, yine muhteşemim.
Onu buraya koymaları çok güzel olmuş. Şimdi burada uçacağız arkadaşlar. Bu abiler izin verirse. Tamam, ben uçmaya başlayayım. Tamam, yırttık. Ama sen ne arıyorsun burada? Ulan akraba ışınlanması ya. Tamam. Şimdi burada Birinci Dünya Savaşı dönüyor. F7 diyeyim, canım azaldı. Karşı 3 can bile azaldı. Lop. Tamam, bunlar aralarında yapsınlar. Ses bitince anlayalım ki savaş da bitti. Aha, bunlar da gözükmemek lazım. Şimdi buraya da düşme. Of. Ses var hala. Of, burada çok kötü bir canavar çıkıyor ya. Silah çıkıyor ama bize saldırıyor. Bakayım. Ha, bunlardan çıkacak işte. Madem çıkacak, biz bunları kullanalım. Kala kala bu kaldı hayatta ya. Aa. Aa, bunlar şimdi bana saldıracak. Arkadaşlar bunların bir özelliği var. Güneşte çok kalınca gidiyorlar. Hah, bakın ben vurmadan gittiler. Ne oluyor lan, az önce artistlik yapıyordunuz. Ben inat ettim, onu alacağım. Yeah. İşte ben bunu nasıl alacağım? Bak oyunda adam öldürmede üstüme yok. Yaratık öldürmede üstüme yok. Şu kutuları zıplamada altıma yok. Üf ya, başlarım ha. F6, of, yanlışlıkla F7'ye basmak da vardı. Pompalı harcanır mı diyeceğim de 109 mermisi var artık. Arkadaşlar bunları da ezmeyin. Çok sağlam ama çok canımı götürdüler. Yok bizde öyle şeyler. Gel ye. Ama tek vuruşta 10 can götürüyor. Ben bunları şimdi neyle öldüreceğim? Burada bir şey gözükmüyor. Gorukmuyor. Bakalım ne ara çıkacak. Bunu öldüreyim. Tamam. Abi bir anda var oluyor. Yoktan var oluyor. Tövbe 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 tövbe. Bak kurtuldu biri. Lan! Oha! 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 Tamam, ben yapacağım biliyorum şimdi. Bak benim sinirlerimi bozdunuz. Aslında geçerim de can kaybetmek istemiyorum. Tasarrufluyumdur. Asker sesleri de geliyor.
Ay be, ciddiye alacağım artık ama he. Arkadaş arkadaş oynuyoruz diye bir şey yapmıyordum. Yeter. Böcükseniz böcüklüğünüzü bilin. Ha. Al. Aldım da ne oldu? Bir işe yarıyorsun sanki. Atıyorum, bana saldırıyorlar. Şimdi burada al. Nasıl geçeceğim şimdi ben burayı 23 canla. Şimdi gösterip. Ha. Tamam. Ne eğiliyor bu şimdi? Bu gerizekalı niye eğiliyor? İnşallah başka kalmamıştır. Kesin vardır bak. Beni öldürmek için hala bir tane süreç. Ben buradan bu canla atlasam giderim diyecektim. Ama şans benim yanımda. Aha. İşte aşk budur be. Şimdi çok iyi. Moralman yükseklerdeyiz. F6 da dedik. Şimdi ben bunu indireceğim. Bunu buraya süs olsun diye koymadılar. Niye? Birazdan. Abi ama artık yok ya. Ya bu kadar da fail'lık olur mu ya? Bunun altında sıkışmak imkansız bir şey. Şimdi niye onu indirdiğimi söyleyeceğim. İşte yani. Can sıkıntısından değil. Burada kırılacaktı. Ha. Bak. Yine bug oldu. Ya keşke Half-Life Source modunu çekseydim ya. Onda bu kadar bug olmuyor. Hem görüntü kalitesi iyi. Hemen kaç tabi. Zora düşünce hemen kaç. Ben niye bu kadar kasıyorum ki ya? Çok sevdiğim bir bölüme gelmiş bulunmaktayız ama videoyu bitirmeme de az kaldı. Aha. Şimdi burası çok eğlenceli. Gel. Sen de git. Başka? Gelecek gelecek, daha var. Ben hatırlıyorum. Bir iki tane daha geliyordu. Ah, bir tane daha gelecekti galiba son. Yoksa bu mu sondu? Bunlarda zeka yok ama gelir bunlar. Olsa gelir de. Seviyorsa gelir. Sevmiyorsa zaten hiç sevmemiştir. Yok, gelmiyorsa zaten hiç sevmemiştir. Ha, burada bir tane saklanıyordu. Yok la. Unutmuşum ben bu oyunu la. Aha tamam. Ben sizi kendi halinize bırakıyorum.
Allah ne verdiyse dalın artık. Ama şuradaki Vortigaunt'u ben gözüme kestirdim. Bakayım. Aa, bu zaten bana yapmıyormuş. Oha, çarpıldı. Ben bunu gözüme kestirdim abi. Sen sevmişsen. Buna Gordon karışır. Aa, bak kala kala bu mu hayatta kaldı? Pardon abi, hayatta kaldı dedim de az önce. Rahmetlinin arkasından böyle konuşmak olmaz. Hadi ben buradayım. Saklambaç iyi olur la burada. İnsan bir içine can koyar, mermi koyar ya. Süper pampa. Aha. <laughs> Oh. Arkadaşlar bu sahneyi hayatım boyunca unutmayacağım. Size de unutturmayayım. Can 69. Öbür şey de 69. Artık yani bunda bir şey var yani. Neyse, koşamıyor muyuz ya? Niye koşamıyoruz ya? Of, burada hep düşerdim. Bu video işinde bir şey var. Kolayca yapabildiklerimi yapamıyorum. Zorlandıklarımı yapıyorum. Şimdi burada adam yokmuş gibi davran. Yok zaten. Bura kırılacak. Hop. Muhittin. Dostum, ne yaptılar sana? Headshot. Şimdi ben burada kankamı unuttum. Şimdi burada çakma sniper lazım olacak. Bakayım burada gözüme kestirdiklerim varsa. Derek. Biz şimdi bunun olduğu yere çıkacağız. Bakayım başka kim kaldı? Ya niye vuruyorsun ya? Rakibini öldürecektim. Ben sana çok kıl oldum. Şimdi bir tek bu kaldı. Gel birader. Bunların ölümü çok güzel ya. Şimdi bu da bir saatte olmasa süper olacak. Şimdi pompalıyı al, F6. Hayret, Gordon'u taşıyan ilk kutu. Can da full. Öbür şey full değil. La bunu bozmuşsunuz. Sırf ben geleceğim diye bozdular. Ay işte arkadaşlar. Videoyu bitirmem az kalmasa ikinci robotu gösterirdim. Şimdi ikinci robot çıkmak üzere. Burada Barney var. Biz onu getireceğiz kapıyı açmak için. Ay şimdi bir saat uğraşacağız değil mi ya? Lan. Lan tek de ölmüyorsan zaten. Ben seni adamdan saymam. F6. Ah, burada. Bomba koyacak şimdi herif. Save'i de buradan yapalım. Kaç.
Oha. Şimdi ben bunun intikamını almaz mıyım? Gordon Freeman. Bedava adam değil, özgür adam. Oha ama he, iki headshot. Oha. Abi ciddiyim, bunlar God hack exe falan mı yapıyor ya? Ha. Aa, can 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 can. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz.